Başkanlığı'na verilen önergedir diyor. Şimdi bu öncelikle bu maddenin genel kurul maddesi haline gelmesiyle ilgili oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Zannedersem Recep Günay ve arkadaşları imzalı bu madde hakkında görüş beyan edecektir. O yüzden bu maddeyi
15 uygun bence.
Gündemin 15. maddesi olarak gündeme eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Otomatikman gündemin 15. maddesi dilek ve temenniler şeklinde olan gündem maddesi 16, gündemin 16. maddesi de kapanış bölümü de 17. madde olarak değiştirilmiştir. 15. maddede geldiği zaman bunu şey yaparız.
Tamam başkanım.
Gündemin 5. maddesi yönetim kurulu faaliyet raporu ve mali raporların okunması. Yönetim kurulu faaliyet raporunu ve mali raporu okumak üzere Mehmet Ufuk Bayrakçı davet ediyoruz. Burada mı arkadaşımız?
Geldi abi.
Tamam. Buyurun.
Değerli genel kurul üyeleri, 27 Şubat 2022 tarihinde toplanan olağanüstü genel kurulumuzun bize verdiği bu onurlu ve son derece zor görevi devraldığımız günden bu yana bir yıllık süreyi geride bıraktık. Görev yaptığımız süre içerisinde faaliyetlerimizi sizlere aktarmak ve mali konular hakkında bilgileri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Profesyonel A takım. Spor Toto 1. Lig 28. hafta Boluspor Bursaspor müsabakasından sonra Teknik Direktör Tamer Tuna ve ekibiyle yollarını ayıran kulübümüz, Teknik Direktör Mustafa Er ve ekibiyle anlaşma sağlamıştır. Daha önce çalışmalarına Vakıfköy Orhan Özçelik tesislerimizde devam etmesi istenen profesyonel oyuncumuz Kubilay Sönmez tekrar A takım kadrosuna dahil edildi. Kulübümüze daha önce uzun yıllar hizmet vermiş sağlık ekibimiz Doktor Müjdat Engünsu, Doktor Şafak Selimoğlu ve fizyoterapist Recep Lokmaoğlu ile anlaşma sağlandı. A takımımız sezon sonu 44 puan toplamasına rağmen 1 puan farkla ligi 16. sırada bitirerek bir alt lige düşmüştür. Sezon sonunda bir alt lige düşen takımımızda her türlü çabalarımıza rağmen 7 yerli oyuncumuz kendi istekleriyle kulübümüzden ayrılmıştır. Ayrıca 7 yabancı oyuncumuz da fesih haklarını kullanarak sözleşmelerini tek taraflı olarak feshetmişlerdir.
Kadromuzda bulunan